Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selamünaleyküm muhterem efendim. Bizlere emanet ve vekalet etmiş olduğunuz şu küçük baş kurbanımızda Serra ÇINAR yavrumuz niyetine yapılan niyet üzerine akika kurbanı niyetiyle kesiyoruz. Yavrumuza hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin, sağlık ve salikalardan eylesin. Dini İslam'a hadime ve Müslümanlara kardeş eylesin. Allah-u Teala hakiki ol, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakiki ümmet olması nasip eylesin. Vatanına, milletine, annesine, babasına hayırlı evlat olmayı, olmayı nasip eylesin. Rabbim İslam'a hadime ve Müslümanlara kardeş eylesin. Ne niyetleri varsa görmeyi nasip eylesin. Annesinin babasının ne niyeti varsa görmeyi nasip eylesin. Bizlere gönderdiğiniz ikramlarınız için Enes abi çok çok teşekkürler. Serra ÇINAR yavrumuz niyeti akika kurbanı kesiyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Hazreti Allah kabul ve makbul eylesin. Allah razı ve memnun olsun. Serra ÇINAR yavrumuz niyetine akika kurbanı kesilmiştir. Allah razı olsun efendim. Bizlere gönderdiğiniz ikramlarınız için çok çok teşekkürler efendim. Allah kabul buyursun.